Merhabalar sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. Bakalım bu hafta gökyüzü sizin için neler söylüyor? Bu hafta ayın ışığının küçüldüğü bir hafta olacak. Ay yeni ay süreçlerine hazırlık yapıyor olacak. Malum bir dolunaydan çıktık. Hatta geçtiğimiz haftalarda sizin hayatınızda da bazı konular e, netlik kazanmış olabilir. Öyle ya da böyle bir şeylerin hani gerçekte nasıl olduğunu e, görmüş ya da beklediğiniz bir takım haberleri almış olabilirsiniz. Bu hafta e, Merkür'ün Kuzey Ay düğümüyle bir kare açısı olacak. Bu sizi özellikle ilişkileriniz noktasında çok etkileyecek sevgili teraziler. E, şimdi geçtiğimiz hafta bir ilişki başlatmış olabilirsiniz. Yeni birisiyle tanışmış olabilirsiniz. Şimdi e, eğer ki böyle bir durum olduysa e, bu hafta bu kişiyle hangi yönde ilerleyebileceğinizi, yani gidişatı sorgulamak ve gidişat konusunda konuşup bir karara bağlamak için iyi bir zaman dilimi olacak. Hatta e, bu hafta süreç de çok hızlı ilerleyebilir. E, belki yeni tanıyorsunuz bu insanı ama e, bir de bakmışsınız ki hani pek çok şeyi belki de hani bir ay iki ay sonra konuşulabilecek şeyleri bu hafta hemen hızlı hızlı konuşmaya, gündeme getirmeye başlamışsınız. Özellikle de bu kişinin ciddi ilişkiye bakış açısı, sizin bakış açınız, gelecekle ilgili planları, ilişkiden ne beklediği gibi konularda e, böyle pat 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 bir takım gündemler hızlı ve ani bir şekilde oluşabilir diyor. E, başka bir açıdan, şimdi sizin birazcık böyle iki bin yirmi üçe gitmenizi isteyeceğim. iki bin yirmi üç Nisan ve Mayıs ayları. Bu dönemde hayatınızda önemli bir dönüm noktası, önemli bir karar alındı mı? Ee, bu bir ilişkinin sonlanması olabilir. Bu e, evliyseniz eşinizin akrabalarıyla olan bir konu olabilir, gündeme gelmiş olan. Bu eşinizin iş durumuyla alakalı olabilir. Bu sizin parasal konularınızla, gelen parayla ilgili olabilir. Nisan ve Mayıs aylarında. Burada başlayan bir sürecin e, şimdi ilk testlerini vereceğiniz ya da sonucunu alacağınız da bir hafta olabilir. E, Nisan ve Mayıs aylarında geçen sene ne başlattınız ya da neyi bitirdiniz hayatınızda? Belki de bir ilişkiyi bitirdiniz, karmik bir ilişkiyi. Fakat hani hala izleri üzerinizde. E, bunlardan artık tamamıyla kurtulma, tamamıyla temizleme enerjisi, e, ya da hani bir borç vardı belki bunları ödeme ya da bir ödeme planı yapma durumları söz konusu olabilir. Eşinizin e, akrabalarıyla olan böyle sürtüşmeli durumlar eğer o dönemde yaşandıysa e, bu hafta bunlarla da ilgili bir takım gündemler tekrar oluşabilir gözüküyor. E, aynı zamanda ev ve aile hayatınız yine bu hafta çok gündemde. E, aile içi kararlar, E, karı koca arasındaki kararlar, ailece verilecek olan kararlar, belki bir taşınma kararı, belki hani evlilikle ilgili bir takım gündemler bu hafta e, gündeminizde olacak gözüküyor terazi burçları. Bu hafta Venüs'ün de Jüpiter'le bir üçgen açısı olacak. Bu da aslında finansal anlamda çok destekleyici sizi. Ee, bir para akışının gelmesi, bir yerden beklediğiniz nafaka, kazanç, e, bir firmadan alacağınız olan paranın elinize geçmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. sekizinci evdeki Jüpiter bir taraftan hani harcamaları arttırırken dördüncü eve açı yapması, hani oradaki Venüs'le bir üçgen açısının olması, bir ev almak isteyen ya da arsa, işte böyle taşınmak isteyen, varlık sahibi olmak isteyen arkadaşlarım için destekleyici bir enerjiye de işaret ediyor. Bir takım banka ve finans işlerinizde hızlanma, daha kolay çözüme gitme, daha iyi sonuçlanma gibi güzel haberler ve gelişmeler söz konusu olabilir gözüküyor. Aynı zamanda bankacılık ve finans alanında çalışan veya bu alanlarda yatırım yapan arkadaşlarım için de bu hafta şanslı ve kalıcı adımların atılacağı bir hafta olacak. Belki de hani kariyerinizdeki bir yükselişi kutlama ya da bir zammı, bir primi, ekstra bir kazancı kutlama e, haftası olabilir sizin için gözüküyor. Şimdi bu hafta diğer bir açımızda Mars'ın Uranüs'te yapacağı üçgen açı. Bu da beklenmedik kazançlarla ilgili e, sizi böyle e, heyecanlandırıyor. E, böyle bir um, mesela bir şey alacaksınız sevgili teraziler, tamam mı? Diyorsunuz ki hani bana şuradan para gelmesi gerekiyor ya da elime işte şunun geçmesi gerekiyor. Ben bunu ancak öyle alabilirim dediğiniz şeyler. Bu e, beklenmedik fırsatlardan bahsediyor. E, o paranın size gelmesi için. E, bir anda bir iş fırsatı, bir anda bir kazanç fırsatı, kendini gösterme fırsatı. Hani dedim ya primler falan bu hafta olabilir diye, yine elinize geçebilir gözüküyor. Ee, başka bir açıdan baktığımızda iki bin yirmi iki senesinin Ağustos ayına gidin. Ee, iki bin yirmi ikinin Ağustos'unda yaşamış olduğunuz bir süreç, belki o dönemde yapmış olduğunuz bir yatırım. Ee, bunun bolluğunu ve bereketini almakla ilgili de aynı zamanda bu açı. O dönemde yatırım yapmışsınızdır, hani paranızı yatırmışsınızdır, unutmuşsunuzdur belki. Hani ara ara bakıyorsunuzdur. Şimdi belki o yatırdığınız konuyla ilgili bir hızlanma, bir değer kazanma, e, oradan bir kazanç sağlama ya da onun hani güçlenmesi, büyümesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu hafta en önemli konu hem parasal konular, e, şanslısınız parasal anlamda, hem de ilişkiler konusunda böyle bir kırmızı alarm yakıyor, e, gökyüzü. E, özellikle de bu ilişkilerde önünü görmek isteyen, belirsizlikleri ortadan kaldırmak isteyen arkadaşlarım bu hafta e, haberlere hazır olsunlar.
Ee, hani karşınızdaki kişi ne bekliyor, siz ne istiyorsunuz, buralarda ne kadar örtüşüyorsunuz. Çünkü bu hafta ilişkiler konusunda her şey hızlanacak. Aslında bir bakıma iyi. Neden? Çünkü belki üç ay, beş aylık bir ilişki sonunda öğreneceğiniz bazı şeyleri çok daha hızlı öğreneceksiniz. Hani bir haftada, iki haftada bir bakmışsınız, ha böyleymiş deyip daha hızlı yolunuza devam edeceksiniz. Dolayısıyla hani burada çok olumlu gelişmeler de olabilir, sizi mutlu edecek gelişmeler de olabilir. Ama hani pek beklediğiniz gibi çıkmayan ilişkilerle de bu hafta karşılaşabilirsiniz. İlişkiler kırmızı alarm, dikkat. Para konusunda ise şanslısınız. Beklenmedik şans ve fırsatları değerlendiren terazi burçları özellikle çok şanslı olacaklar. Şimdi astroloji bildiğiniz gibi on iki burçtan oluşmuyor. Astroloji e, çok daha detaylı ve aslında doğum haritası üzerinden yorumlanıyor. Ve hepimizin doğum haritaları parmak izimiz gibi birbirimizden farklı biliyorsunuz ki. Eğer ki kendi doğum haritanız üzerinden bize yorum, bize soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıda linkimiz var, melysid nokta com. Bu link üzerinden sitemize üye olarak bize sorularınızı iletebilirsiniz. Sizin için detaylı uzun astrolojik yorumlar yapabiliriz. Eğer ki yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.